Bugün sukuşi tatlı yapıyoruz. Sadece ellerim gözüküyor, gözümü göstermeyeceğim. Şimdi tatlımızda ilk başta kutumuz şöyle. Şimdi tamam, okeydir. Ayarladık. Şimdi bir tane seç. Şu da şu olsun. Seçtik. Squishy. Bir sürü seçeneğim var ama ben bunu seçmek istedim. Kurbağalı. Buraya. Üzerine buradaki squishy'lerden hangisini seçsem? Şu pembeli olabilir bence. Bunu üzerine koyalım pasta gibi. Şöyle birazcık şurada şöyle gözüksün. Tamamdır. Şimdi tuzlarımızdan ekliyoruz. Yaptım. Sıra ketçapımızda ben yaptım. Kapağımız açılıp kapanabiliyor. Sıkı şeklinde. Şunu da şöyle sos gibi düşünelim. Krema gibi düşünelim şu anlık. Koyalım. Tamam. Şimdi şu meyve seçeneklerimizden bir tane greyfurt koyacağım. Şöyle tam yanına. Bir de çilek koyalım. Şöyle çok tatlış. Bir de kivi. Kivi koyalım. Tam şu yanlara bozulmadan. Bir de bence ay düştü tak. Avokado koyalım. Şöyle. Çok tatlı hepsi bence. Bir de şu çakıl taşından koyalım. Bu yenilebilir. Ay yenilebilir sayalım şunları. Böyle attım direkt. Üzerine de bir çilek koyalım. Böyle pastamızın üstüne direkt böyle koyalım. Tamam, başka. Bir de şöyle bir squish'imiz daha var. Bunu da çileğimizin üzerine koyalım. Böyle greyfurt bir şeyler gibi olsun işte. Tamamdır. Başka da bir yanına ekstra çikolatamızdan koyalım. Squishy hepsi bu arada. Bunu da ekstradan hediye koyalım. Ve kapatalım.
Siparişimiz hazır. Kim yerse gelsin.